Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda nakdi ücret desteği nedir? Bunlardan yararlanma şartları nedir? Hangi tarihten itibaren ödenecektir? Malulük olunca malulük ve ölüm aylığı alanlarımız sürekli iş göremezlik aylığı alanlarda ödenecek midir? Tutar ne kadardır? Hangi tarihten itibaren anlamı ne anlama gelmektedir? Yani işsiz kalanlar ibaresi ne anlama gelmektedir? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Nakdi ücret desteği nedir arkadaşlar? Covid-19 pandemi nedeniyle işvereni tarafından ücretsiz izin kullandırılan ve kısa çalışma ödeneğine hak kazanamayanlar için 15.03.2020 tarihinden sonra iş sözleşmesi feshedilmiş olup işsizlik ödeneğine hak kazanamayanlara ödenen paradır arkadaşlar. Burada bunu dikkat edelim. İşsizlik ödeneğine hak kazanamayanlara ödenen paradır. Daha sonrasında bu ödenen paralar itibariyle en azından bir gelir elde edeceklerini düşünmekteyim kişilerin. Sonrasında gelelim. Nakdi ücret desteğinden yararlanma şartları nelerdir? Yaşlık aylığı almamak. 17.04.2020 tarihi itibariyle iş sözleşmesi devam eden devam etmekle birlikte işveren tarafından ücretsiz izne kullandırılan ve kullandırılacak olmasıyla kısa çalışma ödeneğine hak kazanamamış olmak. İş sözleşmesi 15.03.2020 tarihinden sonra işsizlik ödeneği alabilecek şekilde feshedilmiş olmak. Yani 4447 sayılı kanunun 51. maddesi ve diğer maddelere göre işsizlik ödeneğine hak. Evet arkadaşlar, nakdi ücret desteği hangi tarihten itibaren ödenecektir? Bu da çok önemli bir soru. Nakdi ücret desteği ödemeleri 17.04.2020 tarihinden itibaren başlayacak olup 3 ay süreyle ödenecektir. Bu süreleri Cumhurbaşkanımız gerekirse 3 ay, yani iki katına çıkartma, toplamda 6 aya kadar ödeme fırsatı verilebilir. Sürecin devamıyla ilgili güzel neticeler elde edeceğinizi düşünmekteyiz. SGK'nın yaşlık aylığı almamak. Bu şartımızın bir diğeri de budur arkadaşlar. Emeklilik dışında ödeme alanlarının nakdi ücret desteğinden yararlanacak mı sorusu da vardır burada. Şimdi normalde siz SGK'dan emeklisiniz, emekli maaşınız var. Ücretsiz izin ayrıldınız. Burada herhangi bir nakdi ücret desteği alamıyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde malulük aylığı, ölüm aylığı ya da sürekli iş göremezlik geliri alanlarda diğer şartları sağlamaları halinde nakdi ücret desteğinden yararlanabileceklerdir.
Diğer şartlar dediğimiz olay yani bu kısa çalışma ödeneğine başvurulması halinde ki olan durumlardır arkadaşlar. Onu da belirteyim. Nakdi ücret desteği ne kadardır arkadaşlar? Şimdi burada bunu da belirtmek gerekmektedir. Nakdi ücret desteği günlük 39,24 yani net tutarı itibariyle 38,96 TL civarındadır. Nakdi ücret desteği işsizlik sigortası fonundan karşılanacak olan bir ücrettir. Günlük nakdi ücret tutarı 39,24 TL'dir. Nakdi ücret desteği ödenmesinin sadece damga vergisi kesilir arkadaşlar. Bunun haricinde herhangi bir kesinti yapılması söz konusu değildir. Onu da özellikle belirteyim. Onun haricinde arkadaşlar 15.03.2020 tarihi itibarinden sonra işsiz kalanların ifadesi ne anlama gelmektedir? Bunu da özellikle söyleyeyim. Nakdi ücret desteğinden sonra 15.03.2020 tarihinden itibaren ödenecek? 1. 15.03.2020 tarihinden sonra işsiz kalanlar ifadesi 15.03.2020 tarihi 17.04.2020 tarihi aralığında işsiz kalanların da nakdi ücret desteğinden yararlanmasına yöneliktir arkadaşlar. Eğer bu ifade olmasaydı nakdi ücret desteğinin sadece 17.04.2020 tarihinden sonra itibaren işsiz kalanlar faydalanabilecekti. Yani buraya çok dikkat etmek gerekmekte arkadaşlar. Bu kısa detaylar gerçekten hayat kurtaran detaylar. Bilgimiz olması bizlere geleceğe umutla bakmamız yönünde fayda sağlayacaktır. Lütfen videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, abone değilseniz ve videomuza like atmayı unutmayalım. Çünkü bu tarz videoların gelmesi için bizleri işte teşvik eden konu sizlerin kanalımıza abone olması ve videomuza like atması. Lütfen sorularınızı videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yazın, birlikte cevaplayalım ve daha da büyüyelim. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için sağlıcakla kalın.